Merhaba. Rıza Bey nasılsınız?
Siz kimsiniz? Sen yetenek.
Rıza Bey nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyiz. Kapadokya'dan geldik.
Evet efendim, çekimler de çok güzel gidiyor. Bu aralar dizi de çok güzel.
Teşekkürler. Gerçekten izliyor musun yoksa yalandan mı?
Kapadokya'yı gerçekten bir fanıyım. İzliyorum.
Eyvallah.
Yeni bir mahalle oluşuyor sanırım.
Evet.
Nasıl gidiyor efendim çekimler? Yorucu mu?
Ben seni tutuyorum, gel ben seni tutuyorum.
Yani uzun zamandır da çalışıyorsunuz. 4. sezon bitiyor.
Evet, kısmetse bu sezon sonunda bitireceğiz. İyiyiz. Çok bir dönüşüme girdik son 13 bölüm için. Bunun için işte Anadolu'da sahneler gerekiyordu. O yüzden Nevşehir'e gittik geldik. Orayı bitirdik. Dün yayınlandı. Yeni bir heyecan gibi, yeni bir diziymiş gibi bir senaryo değişimine başladık. Hepimiz keyifliyiz, heyecanlıyız. Şimdi son 13 bölümü gittikçe hikaye olarak yükselerek bitireceğiz işte.
Yeni bir projeye başlayacağınıza dair haberler de çıktı efendim. Sizin için.
Ya evet, bir platformlardan biri için Kaybedenler Kulübü'nün bir karakter üstünden bir şey düşünülüyor, konuşuluyor ama onun da önceliği yok yani. Sadece fikir aşamasında. Umarım olur. Bakalım.
Dijital platforma biraz daha mı sıcak bakıyorsunuz artık?
Yo, ben platform ayırmam. Ben sadece hikaye güzelse, kendimi içinde bulabiliyorsam, anlatmaya değer bir şeyse ve ben onu becerebileceksem içinde olmak isterim.
Oynadığınız karakter de çok zor bir karakter. Yani tekrar böyle bir zorluk içine girmeyi düşünüyor musunuz? Yoksa farklı bir karakter oynamayı istiyor musunuz artık?
Bilmiyorum ki yani, o kısmet. Bakalım.
Aklınızda bir rol var mı böyle istediğiniz, şunu yapsam biraz daha iyi olabilir?
Yok, aklımda bir şey yok. Yani rol olarak bakmıyorum ben. Projenin tamamına bakıyorum ve onun içinde kendim ne kadar içinde olabilirim ona bakıyorum.
Çok çalışıyorsunuz bu aralarda. Hazal Hanım'la görüşebiliyor musunuz? Nasıl gidiyor ilişki?
Çok teşekkür ediyorum. İyi gidiyor her şey. Öpüyorum sizi. Kırmamak için normalde röportaj yapmıyorum.
Evet.
Ama koşturmayayım. Zaten sizin de için işler zor biliyorum. Kimseyi <laughs> bulamıyorsunuz. İşte dün geldik Nevşehir'den. Ya ben bunu dedim diye bir de ışık mı yakıyor şu an?
Yok, görüntü kurtarmıyordu o yüzden.
Kurtarmadı. Kurtarmadı öyle.
Karanlık kaldı o yüzden. Eyvallah. Yeni geldik Nevşehir'den. Bir öyle hava almaya, bir tur atmaya çıktık. Şimdi yine eve dönüyoruz işte. Yarın da yine sete gideceğiz.
Peki bir ayda 10 kilo verdiğinize dair haberler var.
Çok teşekkür.
O eski haber yeniden konuşulunca haber oldu.
Sevenlerinizle
Evet, yaz
<laughs> Gazetecisini takip et.
biraz bir şeyler paylaşsanız nasıl oldu bu olay?
Yok, bunlar ben paylaşacağım bir şey değil.
ameliyatsız.
Yani bunlar doktor kontrolünde olması gereken bir şey. Ben detoks yaptım, su orucu yaptım. Öyle zayıfladım. Öpüyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
Eyvallah kardeşim.